Fenomen Yaman. Evet, evet, babası tuttu. Bir babam bile yok. Beni kim tutacak? <laughs> Abo! Abo! Karamel! Geliyorum.
Anne en kötü sen.
Yukarılardan geçtik. Karamel sakın suya düşeyim deme, yüzersin. Şelalenin üstünden ağrı geldik. Eski günler gibi dağlardan, inek güttüğümüz yerlerden. Hadi Yaman, hadi Yaman. Bravo.
Baba, Survivor gibi.
Yaz geldi, bahar geldi de havalar ısındı. Karamele bak. Değil mi? Karamel yukarıda dolanıyor. Sular gibi aziz olalım. Suyumuz daim olsun. İmam Hüseyin şefaatçimiz olsun. <laughs> Şuna bak, şuna şuna şımarık. Karamel.